Bizi görüyor. Geri kaçıyor arkadaş.
Yok yok, tamam. Tamam
Yok yok.
Görmez, daha görmez bizi, bulanık burası.
tamam gö- görsün kaçacak da şey edecek de hadi.
Kaldır topla. Kaldır topla.
Allah Allah.
Evet.
Çok merak ettim ne kadar.
Nedime bir şey
Vallahi billahi.
Bana sardı ha.
çekiyor ama ne olduğunu bilemiyorum.
Hı?
Sen bırak abi.
Yok sana sarı değil, bu yanda o ya. Tamam bırak abi, sen bırak gelsin.
Güzel, çok iyi. Bir daha. Evet, yoruldu iyice.
Aynayı bir göster. Mümkün olduğu kadar çek ki yenge kafayı çevirmesin aşağıya.
Çekiyor. Çekeceğim ben.
Boşluk verme.
Yorulursa alalım.
Güzel. Boşluk verme. Heh.
Tut sen kepçeyi az ayna yapma.
Kaptanım kepçeyi sen al istersen.
Sorun değil, alırım ben ya.
Utku alır. Utku kepçecidir.
Ne ba
Büyük, hayvan, büyük hayvansa kafadan vuracaksın kepçeyi abi, yapacak bir şey yok.
bakın ne ba ne bana güveniyor ne kaptana güveniyor, oğlumla kendi.
Ben beş buçuk kiloluk balık
Haydi bakalım.
Güzel bunlar abi.
çektim lütfen.
Haydi bakalım karıcığım.
Aa, bunların granyozdan yeni abi.
Haydi bismillah.
Melekop'tan.
Topla. Güzel.
Artık hemen aman ha.
Allah Allah. Allah Allah. Şimdiye kadar ayna vermesi lazımdı bunun ya.
Biraz kepçeyi aşağıda tutamıyor ki.
Daha gelsin mi?
Hayatım daha bir aynasını görsünler.
Daha, daha var, daha var, daha.
Çırpınıyor birliği.
Vallahi neredeyse atlayacağım zaten, o kadar heyecan var şu an.
Daha aynasını görmedik.
Neredeyse atlayacağım şu an.
Atlama atlama.
Yapıyor işte.
Hayır zaten atlamasan da tekneyle gelecek şimdi.
Sahip yapıyor, şimdi sahip atacak onu.
Bir daha, güzel.
Evet, ayna yaptı.
Aha, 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 Dedim ya, melekop geliyor, melekop.
Menekop.
Ha,
Melekop.
Kafadan
hadi Utku.
Çok güzel.
alacağız.
Çok güzel, çok güzel.
E, tamam sen bakma Nedime, sen bakma Nedime, sen çek.
Çok güzel.
Kepçeyi kaçırmayın ya.
Sen çek. Kepçe aman.
Aman.
Nasıl, nerede, neresinden yakalanmış?
Ta sırtına yakalamış.
Bir, bir daha
Bırak bırak
Güzel. Bir bırak
gitsin gitsin
gitsin gitsin. Yok gitmesin, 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 gitmesin.
bırak gitsin.
Tamam.
Geldi geldi hemen kepçe.
Utku haydi.
Abi kafaya, kafaya.
Haydi Utku.
Kafa.
Utku kafaya.
Direkt kafadan.
Ha.
Hadi Utku.
Hadi.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Hadi.